Beykent T V'den herkese mutlu, huzurlu günler diliyoruz efendim. Kendine Doğru programıyla yeni bir haftadan yepyeni bir bölümle sizlerle birlikteyiz. E, psikolojik danışmanımız doçent doktor Aslı Bugay Sökmez tabii ki birlikteyiz yayınımızda. Kendisiyle birlikteyiz ve bugün kendini sabote etmekten bahsedeceğiz. Önemli bir nokta. Kendimize de yapıyoruz, başkalarına da yapıyoruz ama biraz daha kendimizle alakalı konuşacağımız bir program olacak ama hemen değerli partnerime merhaba diyorum. Nasılsınız diyorum.
Merhaba, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben deyim, teşekkür ediyorum. Şimdi Aslı Hanım, kendimizi çok sabote ediyor muyuz? Ne yapıyoruz? Günlük hayatta insanlar, e, yani bu çok çok sıklıkla karşımıza çıkan bir durum mu? Siz bir uzman görüşüyle bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet.
Öncelikle minik bir yorum alalım, sonra tanımını soracağım size.
Hı hı. Ne yazık ki sıklıkla yapıyoruz.
Hı hı.
Eee, işin ilginç yanı hayatın her alanında yapıyoruz. Yani akademik olarak yapıyoruz.
Değil mi? Hı hı.
Öğrenciler kendilerini akademik olarak sabote edebiliyor. İlişkilerimizde sabote ediyoruz. Eee, günlük hayatımızda, iş hayatında kendimizi sabote edebiliyoruz. Yani her alanda sabote etmeyi görüyoruz.
Evet, bunu sıklıkla görüyoruz. Peki, e, sabote etmek ne demek? Kendimizi biz nasıl sabote ediyoruz?
Evet. Aslında tam Türkçesi kendini baltalamak da pek, eee, hoşa giden bir kelime değil.
Tanım olarak nasıl tanımlayabiliriz? Balta, evet. <laughs>
<laughs> O yüzden de sabote biraz daha kulağa iyi geliyor.
Engel koymak diyebilir miyiz?
Eee, engellemek de ço- çok tamamen karşılamıyor. Neden? Kişi şöyle birkaç örnekle anlatayım. Çünkü, eee, birçok kavramla çok benzer. Şöyle düşünün, bir rapor hazırladınız, sabaha kadar çalıştınız.
Hı hı. Evet.
Tam teslim ederken diyorsunuz ki rapor aslında biliyorsunuz çok da titizlikle yaptınız.
Hı hı.
Ya işte çok kısıtlı bir zamanda yaptım da daha iyi yapabilirdim, birkaç kusuru şu vardı diye sanki en iyisini yapmamışsınız gibi, e, baştan, e, performansınızla ilgili uyarıyorsunuz karşınızdakini.
Karşınızdaki kişiyle.
Ya da bunu ev hanımları da çok yapar. İşte misafir gelecek diye yaprak sarıyorsunuz, en özeniyorsunuz her birine.
Evet. Çok acele yaptım.
Her, evet, heh, işte bu.
Aynen.
Tam ikram ederken diyorsunuz ki ay son anda yapabildim, torunla ilgilendim de ya da işte içinde şu malzeme eksikti ama bunu koydum da yaptım. Yani ne demeye çalışıyor kişi?
Eksik yaptım.
Olumsuzluklara rağmen en iyisini yaptım.
Evet.
Eee, çünkü kendini daha kazançlı hissediyor.
Hı hı.
Öğrenciler ya da tam sınava girecek. Sınıfın en başarılı öğrencileri yapardı, hatırlıyor musunuz? Biz de gıcık olurduk.
Evet. <chuckles>
Ay işte çok da hazırlanamadım. Yok dün de biraz öksürüyordum. <chuckles> Sonra sınavdan çıkar, en yüksek notu alır.
Ay evet ya, gerçekten.
Biz de deriz ki yani kim inanır sana deriz, değil mi? Gıcık oluruz.
Gerçekten.
Eee, kişi eğer ufacık bir başarısızlık olursa, yani yüz üzerinden doksan sekiz aldı mesela, yüzde ikilik bir başarısızlığı varsa da bunu dışsallaştırmak için yapıyor bunu.
Hı hı.
Böylelikle ne oluyor? Çoğunlukla mükemmelliğini, mükemmellik algısını da korumuş oluyor bir yandan.
Evet.
Çok ilginç bir şekilde yani işte ya da bugün program çok daha iyi bir program yapardım da biraz yorgundum dersem ya da sanatçılar çok yapar onu.
Kesinlikle öyle.
E, tam canlı performans, sesim kısık, inanır mısınız dün serumlara yattım vesaire der.
Sesim kısık. Evet.
Aslında demek istiyor ki yani ben çok daha iyiyim, eğer şimdi istediğim kadar iyi olmazsa onu, e, siz tamamlayın zihninizden diyor.
Bazen ama özgüvensiz de gözükebiliyor insan bunu yaparken. Şimdi o dediğiniz mesaj da var ama bunun kişinin söyleme tarzı, yani ödemek ya aslında daha iyisi olacaktı falan diye hani vermek var ya, aslında daha iyisi olabilirdi ama dün işte biraz hastaydım kusura bakmayın deyip hani daha da o iki böyle söyleyiş şekli de galiba karşımızdakini ona göre yönlendiriyor diyebilir miyiz?
Hı hı. Evet. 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 Vallahi harika, e, sezdiniz yine. E, bu mesela düşük başarılı akademik öğrenciler, akademik başarılarına baktığımızda düşük başarılı öğrenciler genelde bunu bir bahane olarak söylüyorlar.
Hı hı.
E, ve, e, yüksek başarılı öğrenciler de düşük başarılı öğrenciler de ikisi de zaman zaman sabote etme teknikleri kullanıyor ama stratejileri farklı.
Hı hı.
Düşük olanlar genelde diyor ki erteliyor, vazgeçiyor.
Evet.
Mesela sınava hiç girmiyor.
Evet.
Diyor ki ben zaten yapamam diyor, hiç girmiyor.
Hı hı.
Böylelikle başarısızlıkla hiç karşı karşıya gelmiyor, değil mi?
Hı hı. Evet.
Ama yüksek akademik başarılı öğrencilerin stratejisi daha çok şöyle oluyor. Çok iyi hazırlandığı halde diyor ki son anda daha iyisini yapardım da yorgun kaldım diyor. Uykusuz kaldım, o yüzden sergileyemedim diyor. Yani, e, düşük ya da başarı, düşük ya da yüksek başarılı öğrenciler sabote etmeyi kullansa da stratejileri çok farklılık gösterebiliyor ikisinin. Bu da onların sonuçtaki, e, davranışlarını çok farklılaştırabiliyor.
Hı hı. Bu şekilde tanımlayabiliyoruz. Peki kendimizi sabote etmenin etkileri yine diyecek olursak, biraz daha açacak olursak neler söyleyebiliriz?
Hı hı. Yani kendini sabote eden insanlar, özellikle akademik ya da ilişkisel anlamda baktığımızda, e, ya güvende değilim düşüncesi çok fazla.
Hı hı.
Özellikle ilişkisel anlamda eğer sabote ediyorsanız zihninizde iki soru çok sıklıkla geçiyordur.
Hı hı.
Güvende değilim, yani yeni bir tehlikeyle karşı karşıya kalabilirim ilişkimde ya da mutluluğu hak etmiyorum.
Hı hı. Hı Kendimizi, evet.
Mutluluğu hak edecek kadar değerli değilim.
Önceki programlarımızda affedememeden de bahsetmiştik.
Hı hı. Evet.
Yine bu noktaya varıyor olabilir miyiz?
Yine çok ilişkili. Çünkü güvende değilim demek aslında geçmiş yaşantılarına bakıyor kişi. Daha önce tırnak içinden derler ya, çok kazık yedim, güvenemem ona.
Evet.
İlişkiye başlar başlamaz, eee, kusur aramaya başlıyor.
Hı hı.
Bu aynen şunun gibi, elinizde çekiç tutarsanız neyi görürsünüz etrafınızda?
Evet. Çekiçle vuracak bir şeyler görürüm şahsen.
Evet, çiviyi görürüm, değil mi?
Çivi görürüm, evet.
Eğer ben zaten olumsuzluğu arayan bir gözlük taktıysam ilişkimde de o hep olumsuzlukları görüyorum ve baştan diyorum ki bu ilişki olmaz zaten, sürmez zaten diyorum.
Hı hı. Evet. Hı hı. Hı hı.
Eee, ya da işte daha önceden olumsuz yaşantılarım varsa, eee, mesela aldatıldıysam vesaire çok gerçekçi olmayacak şekilde kıskanabiliyorum.
Hı hı. Evet.
Eee, ya da mesela geçmiş yaşantılarımdan o kişiyi ne yazık ki yaftalayabiliyorum.
Hı hı.
Diyorum ki bütün erkekler güvenilmezdir ya da sıklıkla kadınlar şeytandır <chuckles> gibi şeyler söylüyorum.
Eyvah!
Bunlar da ilişkilerimi sabote ediyor tabii.
Evet.
Bir de çok mükemmeliyetçi olanlar var. Onlar da bir kusura, eee, tahammülü olmayan insanlar. İlişkilerinde de pürüzsüz, mükemmel bir ilişki arayanlar. Onlara ne yazık ki şunu söylemek istiyorum. Henüz mükemmel bir ilişki icat edilmedi.
Değil mi?
Olsaydı haberimiz olurdu.
Değil mi? Kesinlikle.
<chuckles> Hı hı.
Yani, e, biraz, e, idare edebilmeyle alakalı mı acaba o ilişkilendirme? Çünkü herkesin iyi tarafı, kötü tarafı var. E, sevilecek, sevilmeyecek tarafı var.
Hı hı. Hı hı.
Galiba kişiyi olduğu gibi kabul etmek mi lazım?
Evet, kabul etmek çok önemli. Sihirli bir kelime.
Karşımızdakini de sabote edebiliyoruz değil mi bazen bu anlamda?
Kesinlikle ilişkimizi karşımızdakini de sabote ediyoruz. Bu sadece romantik ilişkilerimizde değil.
Hı hı.
Eee, kişilere bakıyorum, şu anda, eee, insanlar çocuklarını kusursuz bir proje gibi büyütmeye çalışıyor.
Hı hı.
Farkında mısınız?
Evet.
En mükemmel okul, en iyi, eee, etkinlikler, ben onun için seçtim diyor, bale yapacak, sonra jimnastik, üstüne piyano, yani günü böyle geçecek diyor.
Proje gibi, evet. Ve plan program robotik bir biçimde, yani e, sanki robotu böyle kurmuşsunuz, kurmuşsunuz, salmışsınız orta, ortalığa ve ona göre şu saatte şuradan çıkacak, bundan buraya gidecek, bundan bunu, şu zamanda bunu öğrenip bunu sınavını verip sonra bu, yani bir dur <laughs> gerçekten.
Evet. Hı hı. Evet, evet. Aynen. Evet. Evet, kusursuz bir proje. Ama çocuk o kusuru bozuyor.
Evet.
O kusursuz projeyi bozuyor. Çünkü biz kusurlu, ııı, varlıklarız.
Sonra suçlanıyor ama.
Sonra da evet, ona da tahammülü olmuyor, değil mi?
Evet, kesinlikle.
Eee, hâlbuki hepimizin o kusurlu yanları belki de ilişkilerimizi, hayatı zenginleştiriyor baktığınızda.
Çok çok haklısınız.
Hı hı.
Peki bu tekrar konumuza dönecek olursak, e, kimler daha çok kendini sabote ediyor? Hangi yaş grubu daha çok kendini sabote ediyor diyebiliriz?
Hı hı.
Eee, özellikle bu ergenlik ve genç yetişkinlik, eee, dönemlerinde kişiler kendilerini hem akademik hem de ilişkisel anlamda daha çok sabote ediyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Eee, ç- çünkü, eee, hayatları için iki tane şeyi, iki önemli konuya karar verme dönemi bunlar.
Hı hı.
Kariyeri, bir de romantik partneri, eşi.
Evet.
Eee, bu da çok zor bir süreç aslında omuzlarına yüklenen genç insanların ve bu süreçte de, eee, hata yapmamak, risk almamak.
Hı hı.
Daha önce mesela üç beş deneyim var.
Hı hı.
Mesela diyor ki, eee, bir danışanım, erkekler güvenilmez, işte hep aldatırlar. Diyorum kaç ilişkin oldu bugüne kadar? iki. Nereden öğrendin? İkisi de aldattı. Çok güzel ama istatistik olarak çok yanlış.
İstatistik olarak çok <laughs> aynen çok geçerli değil.
Ama o onu genelleyebiliyor.
Tabii ki.
Gen-, çok kısıtlı bir yaşantıyla çok büyük bir veriyi, çok büyük bir datayı, e, genelliyor.
Hı hı. Hı hı.
Diyor ki bütün erkekler güvenilmezdir, bütün kadın, kadınlar kötüdür, şeytandır diyebiliyor.
Bu şekilde diyebiliyor. Şimdi
Yaşantılarımız zenginleştikçe, e, bizim, e, kusurlara olan tahammülümüz artar.
evet, gördükçe biraz daha idare edip kontrol edebileceğiz belki bunları diyoruz.
Hayatın bir parçası olduğunu anlıyoruz.
Kesinlikle. Şimdi tekrar ekibimiz mikrofonu genç arkadaşlarımıza uzattı.
Hmm.
Konuyla alakalı yorumlarını aldı. Bakalım ne diyecekler V T R'mizde.
Başarını ya da romantik ilişkini soba- sabote ettiğin zamanlar oluyor mu?
Evet, tabii ki. İnsanız sonuçta <laughs> diyerek bunu cevaplayabilirim.
Bence insan kendine karşı daha acımasız oluyor. Hep eksik yönlerini e, dile getiriyor. İnsan kendini övmeyi de bilmeli aslında. Onun dengeli dengede oturmak lazım. Yani eleştirmeyi de bileceksin, övmeyi de. Çok sabote etmemek lazım kendini yani.
Kesinlikle oluyordur. Yani benimle kesin oluyordur. <laughs>
Yo, ben öyle kafama göre nasıl <laughs> istersem yani sabote ettiğimi düşünmüyorum.
Evet, V T R'mizi izledik. Arkadaşlarımızın çoğu evet zaman zaman kendimizi sabote ediyoruz, doğrudur diyerek bir yaklaşımda bulundular.
Hı hı.
Siz ne demek istersiniz tekrar yorumlayacak olursak?
Evet, bu soruyu kolaylıkla cevapladılar. Hepsi ettiğini düşünüyor.
Evet.
Çok ilginç.
Ama güzel, objektif cevaplar verebilmek de güzel.
Hı hı.
Yani yok canım ne alakası var, ben gayet kendimden eminim, hiçbir şekilde buna ihtiyaç hissetmiyorum da diyebilirlerdi.
Hı hı. Hı hı.
Arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz ki içtenlikle, gerçeklikle paylaşmışlar.
Evet, içtenlikle paylaşmışlar. Evet, performans kaygısıyla çok ilgili. O yüzden de çok, ııı, sabote ediyoruz.
Evet.
Yani başkaları ne der?
Hı hı.
Bizim kültürümüzde çok yüksektir bu. Yani kendim ne derimden daha çok kendimizi değerlendirmek yerine başkalarının gözüyle değerlendirmeye çalışıyoruz.
Hı hı.
Yani başkaları benim notuma ne der? İşte biliyorsunuz insanlar çocuklarının notlarını, karnelerini çarşaf çarşaf sosyal medyada, eee, yayınlıyorlar.
Hı hı. Ay, evet.
Ben hep şunu düşünüyorum. Yayınlasınlar, bir, eee, eleştirim şöyle var. Eee, tersi olsa, öğrenci başarısız olsa yayınlayabilecek mi? Yine gururla benim çocuğum da bu kadar çalıştı, onu da takdir ediyorum diyebilecek mi?
Çok zor. Ben rastlamadım hiç.
Tersini, tersini yapamayacağınız hiçbir şeyi çocuğunuzla ilgili, eee, böyle yay-, yayınlamamanız lazım.
Çok doğru. Çocuk şeyi de hissedebiliyor mu?
Eee,
Yani Ben bunu aldığım için işte annem babam beni seviyor ya da sevme, sevdiklerini biliyor da olabilir.
Evet.
Ben bu yüzden çok değerliyim. Benimle bu yüzden gurur duyuyorlar. Hani normalde ben bunu yapmasam olmayacak gibi o hissi veriyoruz galiba.
Tabii. Kesinlikle koşullu bir, eee, sevgi öğreniyorlar aynı zamanda.
Değil mi? Koşullu sevgi.
Yani evet ve aileler de bununla çoğu zaman gurur duyuyor.
Hı hı.
Diyor ki hiç yüzüne bile bakmadım diyor. Ona ders oldu diyor.
Hı hı.
Hâlbuki zor gününde de yakınlarımızın yüzüne bakmalıyız. Yüzüne bakan biz olmalıyız.
Evet. Evet.
Çünkü zaten çevre onların yüzüne bakmayacak.
Evet. Zaten arkadaşları hava atacak.
Evet, kesinlikle.
Bak gördün mü benim takdirim var falan diyerek.
Hiç kimse bir şey demese de, eee, biz çevreye göre değerlendirdiğimizde kendimizi kötü hissedebiliriz ve bu noktada, eee, bize ilk sahip çıkacak kişiler anne babamız, yakınlarımızdır.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden de öğrencilere böyle davranılmamasının kesinlikle altını çizmek istiyorum. Hı hı.
Kesinlikle. Peki ilişkilerimizi de sabote ediyoruz. Aslında bu biraz da buna yakın şimdi bahsettiğim şey ama geneline bakacak olursak ilişkilerimizi neden, nasıl sabote ediyoruz?
Hı hı. Eee, çok korkuyoruz çünkü.
Değil mi?
Altında genelde korku var. Ya yanlış bir seçimse, ya olursa? Eee, mesela boşanmalar çok arttı biliyorsunuz. Ya ben de boşanırsam, ya ben de ayrılırsam, ya aldatılırsam gibi, eee, daha henüz gerçekleşmemiş konular için endişe ediyoruz.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Eee, bir danışanım vardı. Eee, oturuma geldi. Dedi ki işte farklı bir dinden biriyle tanıştım. Eee, evet. Eee, peki buraya geliş nedeniniz ne dedim. E, çok hoşlandım ondan. Tamam. Geliş nedeniniz ne dedim yine.
<chuckles>
Şey dedi, ya dedi ona aşık olursam, eee, ve sonra biz o da beni isterse evlenirsek ve aramızda çocukla çocuğumuz olduktan sonra hangi dinden olacak diye bir tartışma çıkarsa diye geldim dedi. Eee, ve böyle örnekler var.
Oo,
Bazı insanlar henüz hiç gerçekleşmemiş şeylerin yataklarına yattıklarında ya da gün içinde sürekli bunları düşünüyorlar. Ya başıma bu gelirse, ya böyle bir şey olursa ve bununla ilgili o anda yaşıyormuş gibi tepkiler verebiliyorlar. Bir film izliyor, herhangi bir şey duyuyor çevresinden, eee, ve ya olursa ya benim de başıma gelirse korkusu çok, eee, bizi kendini sabote etmeye itiyor.
gerçekten. Peki bu kadar tamam hep deriz ki bir adım atacakken ileriyi düşünmeliyiz, işte adımlarımızı sağlam atmalıyız, planlı hareket etmeliyiz.
E, tabii.
Evet, bunları günlük söylüyoruz, doğrudur ama bu kadarını düşünmek sağlıklı diyebilir miyiz? Düşünmek mi gerekiyor? Ne, ya da ne şekilde düşünmek gerek?
Düşün, tabii ki de düşünmemek gerekiyor. Tabii ki de tedbirli olalım. Eee, tabii ki de atımızı ağaca bağlayalım.
Evet.
Ama gerisini de akışa, hayata bırakmak lazım.
Hı hı.
Çünkü, eee, aslında başımıza olumsuz şeyler gelecek hayatın içinde. Bunu hiç unutmayalım. Olumsuz ilişkinin içinde de başımıza kötü şeyler gelecek.
Hı hı.
Önemli olan aman kötü bir şey gelmesin diye hiç hayata doğru adım atmamak değil. Kötü şeyler olursa onlarla mücadele edecek kadar kendimizi dayanıklı ve donanımlı hale getirmemiz.
Hazırlıklı. Hı hı. Evet.
Bir de bunun tersi var biliyor musunuz Ezgi Hanım?
Nedir?
Bazıları da, e, bile bile yanlış seçimde bulunur ilişkilerinde.
Sever çünkü şey gelir, e, cazip gelir sanıyorum.
Aslında mutluluğu hak etmediğini düşündüğü için.
Doğru mudur? O yüzden mi?
Çok üzücü. Evet, hiç olmayacak ilişkilerin içine girer.
Eee, yani bütün herkes uyarır, göz göre göre bu kişiyle mi der. İlle de o kişiyle bir devam eder.
Ne yapayım, seviyorum deyip.
Eee, evet, bunu da buldum der. Baktığınızda bu da bir kendini sabote etme davranışıdır. İlişkiyi sabote etme davranışıdır.
Hmm.
Sürmeyecek ilişkileri, eee, peşinde koşmak. Hiç dengi değildir.
Ya da
Statü olarak uygun değildir. Ne bileyim, kişinin medeni durumu uygun değildir.
hı hı.
Evlidir, nişanlıdır ama ille onunla, eee, sürdürmek ister. Bu aslında, eee, kişinin, eee, olmayacak bir ilişkiye girip, eee, baştan bak olmaz zaten ben mutlu bir mutlu olamam demesidir.
Kendini cezalandırması. Hı hı.
Zaten sen onu seçmedin ki.
Peki kendimizi sabote etmeyi nasıl durdururuz? Yani bunu anladığımız kadarıyla biz bilip bilmeyerek sıklıkla yapıyoruz. Her alanda yapabileceğimiz bir şey. Bu ilişki anlamında, iş anlamında, akademi anlamında, arkadaşlık ilişkisi anlamında.
Evet.
Yani her alanda yapabiliyoruz ama peki biz bunu nasıl durdurabiliriz?
Evet. İlk önce fark etmek önemli. Belki bu programın öyle bir katkısı olur.
Evet. Kendimize doğru bir adım daha geliyoruz.
<chuckles> Umarım, <chuckles> umarım öyle olmuştur.
Hazır mısınız diyerek.
Eee, bir diğeri, eee, kıyaslamalardan vazgeçmek lazım. Tabii günümüzde bu çok zor. Sadece etrafımızdaki insanlarla değil, sosyal medya üzerinden de kendimizi başkalarıyla çok kıyaslarken buluyoruz.
Evet.
Eee, bu da kendimizi sabote etme davranışına itebiliyor. Yani onun kadar diyor, mesela, eee, özellikle diyetteki insanlar bunu çok yapıyor. Bakıyor mesela, eee, orada bir modelin fotoğrafını açıyor. Diyor ki zaten bu kadar zayıf olamayacağım, bu kadar sıkı olamayacağım. Bari ben bir ye-, diyetimi bozayım diyor. Kendini sabote ediyor aslında.
Evet.
Çünkü yanlış şeylerle kıyaslıyoruz kendimizi.
Doğru.
Gerçekçi olmayan şeylerle kıyaslıyoruz. Eee, bunlar da bizim kendimizi sabote etmemize neden olabiliyor. Bir düşünce hatasını çok sık yapıyoruz. Bu düşünce hatasını da ya hep ya hiç gibi düşünmek.
Hı hı.
Bazı insanlar başarıyı ya siyah ya beyaz gibi düşünür.
Evet.
İlişkiyi ya siyah ya beyaz gibi düşünür. Yani benim ilişkimde hiç kusur olmaması gerekir der. İlk kusurda hemen ayrılır.
Hı hı.
Ee, benim der kariyerimde hiçbir kusur olmamalı. İlk ayağı tökezlediğinde bir bakarsınız çok gerilere düşer.
Emek vermek de pek rastlanan bir şey değil artık.
Evet, aslında başarı daha grilerde bir yerde ya da ilişkiler daha grilerde bir yerde. Yani on birimlik bir ilişkiniz varsa deneyim olarak, bunun onda yedisi iyiyse, onda üçü kötüyse bu iyi bir ilişkidir aslında.
Hı hı. Hı hı. Evet, doğru.
Yani ilişkilerin içinde zorluklar olur, sıkıntılar olur. Tekrar o başa dönüyorum. Gerçekten mükemmel bir ilişki ya da mükemmel bir hayat, mükemmel bir insan henüz icat edilmedi.
Hı hı.
Ama belki de biz olduğumuz gibi gerçekten de bu hayat için mükemmel varlıklarız.
Hı hı. Kesinlikle bakış açımızla da biraz bağlantılı.
Hı hı.
Biz bunu anlıyoruz bu durumdan. Çok teşekkür ediyoruz size. Bir adım daha yaklaştık bence kendimize.
Rica ederim.
Ne yaptık? Kendimize ket vurmamayı, aslında sabote etmemeyi biraz daha öğrenmiş olduk.
Evet.
Aslında birçoğumuz farkında da değiliz bu sabote etme durumunu.
Evet, iyi bir şey yaptığınızı düşünüyoruz.
Evet, kesinlikle. Ee, hani, e, mütevazı olmak olarak düşünebiliyoruz.
Hımm.
Savunma mekanizması olarak düşünebiliyoruz.
Evet.
Tedbir almak olarak düşünebiliyoruz.
A, mütevaziliği çok güzel dediniz. Mesela ben size diyorum ki, ay çok hoş olmuşsunuz. Biz hemen ne deriz?
Ya ne deriz? Yani çok da ha, evet ya da o senin güzel.
O senin güzel görüşün. Halbuki lütfen seyircilere de söylüyorum. Olumlu, e, geri bildirimlere, iltifatları üzerinize alın. Teşekkür edin. Evet, teşekkür ederim deyin.
Evet. Teşekkür. Bir de bu hem öyle, evet, hem kendini sabote etmemek adına hem de mesela görgü adab kurallarında ben öğrendim ki e, biz evet bunu hemen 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 hepimiz, hepimiz yapmışızdır zaman zaman.
<chuckles> Bu da bir kendini sabote etme davranışı. Hı hı. Evet.
Bu görgü kurallarında da çok hoş karşılanmayan bir durummuş, biliyor musunuz bu arada?
Evet. Tabii tabii.
Yani e, size iltifat eden insana size karşısına iltifat etmemeniz gerekiyormuş.
Kesinlikle.
Ama insan etme ihtiyacı hissediyor, altında kalabiliyor falan bazen.
Hı hı.
Teşekkür ediyoruz böyle durumlarda artık.
<chuckles> Öz saygınız artar.
Bunu da öğrenmiş olduk.
İltifatı kabul ettiğinizde öz saygınız artar.
Tabii ki. Tabii ki kesinlikle çok teşekkür ediyoruz size. Güzel bir yayındı, keyifli bir yayındı.
Rica ederim.
Bizi biraz daha kendimize doğru çektiniz.
Benim için de. <chuckles>
Ağzınıza sağlık diyorum Aslı Hanım.
Çok sağ olun.
Evet efendim, Aslı Hanım'la birlikte psikolojik danışmanımız doçent doktor Aslı Bugay Sökmez'le birlikte bugün ne dedik? Kendini sabote etme dedik. Kendimizi hangi alanlarda ne şekilde sabote ediyoruz? Ne kadarını farkındayız? Ne kadarını değiliz? Peki bunlarla ilgili neler yapabiliriz? Hepsini tek tek konuştuk, detaylandırdık. Kendimize saygı duyacağız, kendimizi seveceğiz, kendimizi hiçbir konuda engellemeyeceğiz diyoruz. Ve yanımızın sonuna geliyoruz efendim. Önümüzdeki bölümlerde kendine doğru da farklı konu başlıklarıyla sizlerle birlikte olacağız. Hoşça kalın.